Hoş geldiniz Emriye'nin mutfağına. Bugünkü menümüzde şehriyeli tavuk yoğurtlu çorba yapacağım sevgili takipçilerim. Şimdi malzemelerimiz. Burada bir çay bardağı şehriyemiz var. Burada bir kasa yani 4 yemek kaşığı süzme yoğurdumuz var. Burada bir tane budumuz var. Burada bir havucumuz var. Bir tane de soğanımız var sevgili takipçilerim. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Tavuk budunu yıkayalım. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Bir tane havucumuzu doğrayalım düdüklü tencerenin içine. Bir de soğanımız var. Soğanımızı da 2-3 yuva doğrayıp bırakacağım içine. Yani lezzet versin diye. Bir tane budumuz var, temiz yıkamışım. Bunu da koyuyorum düdüklünün içine. Şimdi sıcak su dökeceğim, kaynamış su düdüklünün içine. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Düdüklümüze suyu dökelim. Şimdi bunu koyacağım. 25 dakikada pişer. Yani 25 dakikada çok olur ama 20 dakikada pişiririz. O zaman görüşürüz sizinle. Budumuz biraz yağsızdır sevgili takipçilerim. Azıcık tereyağı koyuyorum içine. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Şimdi düdüklünün ağzını kapatalım. Pişmeye bırakalım. 20 dakika pişiririm sevgili takipçilerim. Piştikten sonra da görüşürüz. Bir tatlı kaşığı da tuz koyuyorum sevgili takipçilerim. Unutmuştum. Tamam, şimdi koyuyoruz ocağımıza. Şimdi o pişmede ben de terbiyesini hazırlıyorum sevgili takipçilerim. Bir bardak soğuk su kattım içine. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Terbiyesini hazırlayalım. 3 yemek kaşığı da un koyacağım içine. Kış aylarının vazgeçilmez çorbaları çok da lezzetli olur. Hasta çorbası bu, güzel bir çorba olur sevgili takipçilerim. Muhteşem olacak. Çok güzel bir çorba olacak. İçine de 3 yemek kaşığı da un koyacağım sevgili takipçilerim. Bir de yumurtanın sarısını koyacağım, beyazını koymayacağım. Bir tane yumurta sarısı kırdım sevgili takipçilerim içine. Beyazını katmadım.
Şimdi unumuzu da koyuyorum içine. Ben hazırlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Unumuza 3 yemek kaşığı. Azıcık daha dökeyim. Şimdi unumuzu da verelim içine. Ha, bunun içine de gösteririm. Gene bir bardak sıcak su koyacağım içine. Ki yemeğe dökerken kesilmesin. Şimdi sevgili takipçilerim, 25 dakikanın arkasından tavuğumuz pişti. Düdüklümüzü açtık. Şimdi tavuğu içinden çıkaracağım. Çıkartmada görüşürüz. Şimdi tavuğumuz pişti. Çarıyorum sevgili takipçilerim maşayla. Çok da güzel pişmiş. Lokum gibi pişmiş. Şimdi bunun suyunu süzeceğim ki çorbamıza katalım. Aha. Çok güzel, muhteşem suyu oldu sevgili takipçilerim. O havuç, soğan bunu bu hale getirdi. Çok güzel oldu sevgili takipçilerim. Şimdi budumuz da burada. Şimdi ocağın başına geçeceğim. Şimdi yağımızı koyacağım sevgili takipçilerim. Zeytinyağı. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. 3 yemek kaşığı zeytinyağı koyacağım. 1, 2, 3 yemek kaşığı zeytinyağı koydum sevgili takipçilerim. Şimdi bunu ateşi yakacağım şeyimizi. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Şimdi tenceremizin altını yaktım. Yağımız ısındıktan sonra görüşürüz. Bir bardak çay bardağına şehriyemizi katıyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Şimdi şehriyemizi kavuralım. Azıcık altını kısım, şey çuvalım. Şimdi şehriyemizi kavuruyorum sevgili takipçilerim. Hakiki zeytinyağıdır. Bak nasıl dumanlanıyor. Hakiki zeytinyağı olmasa ocağın üzerinde böyle dumanlanmaz. Azıcık daha kısayım. Şimdi güzelce kavuralım şehriyemizi. Şimdi bardağına ölçerek dökeceğim sevgili takipçilerim etimizin suyunu. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Bir çay bardağı önceden döktüm, fazla ses yapmasın diye sevgili takipçilerim, onun için sesi çıkmadı. 2 bardak, 3 bardak, bu da olsun 4 bardak. Bir bardak daha koyun, 5 bardak.
Şimdi bunu kaynamaya bırakıyorum sevgili takipçilerim. 2 bardak da kaynamış su koyacağım sevgili takipçilerim. Sade su. Bismillahirrahmanirrahim. 2 bardak da su. 4 bardak onu töktüm. 2 de bu 6 bardak. Sevgili takipçilerim, içerisinde gösterebilirsin. Şimdi bunu kaynamaya bırakıyorum. Terbiyesine bir diş sarımsak rendeleyeceğim sevgili takipçilerim. Sarımsak rendeleyelim yoğurdun içine. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Yoğurdumuzun içine rendeleyelim. Şimdi sarımsağını da rendeledim sevgili takipçilerim. Şöyle yapıyorum, dişlerin arasına dolmuş çıksın diye. Şimdi sarımsağı da rendeledik yoğurdumuzun içine. Buna da şimdi bir bardak sıcak su katacağım sevgili takipçilerim. Ben videomun altına yazarım. Açıklama bölümüne yazarım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Şimdi terbiyesinin içine bir bardak da sıcak su koyuyorum sevgili takipçilerim. Biraz bunu ılıştıralım. Bir bardak da sıcak su koydum içine sevgili takipçilerim, terbiyesinin kesilmesin diye. Zaten süzme yoğurdu da kolay kolay kesilmez. Denge. Şimdi hafif hafif altını kıstım. Azar azar yoğurdumuzu vereceğim sevgili takipçilerim. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Terbiyemizi verdik içine. Çok muhteşem güzel oldu. Şimdi yoğurt terbiyesini verdim sevgili takipçilerim. Şimdi üzerini örtüyorum. Kaynamaya bırakıyorum. Kaynadıktan sonra da görüşürüz. Etini de döküyorum sevgili takipçilerim. Fokur fokur kaynayan tenceremizin içine. Ben etini hepsini koymadım. Benim oğlum fazla sevmiyor, çok etli olursa. Birazını eylettim, birazını döktüm sevgili takipçilerim. Siz eğer çok seviyorsanız hepsini birden dökebilirsiniz. Ben bu kadar döktüm.
Şimdi kaynasın sevgili takipçilerim. Bir çay kaşığı kadar tuz ekliyorum sevgili takipçilerim. Zaten etine de tuz koymuştum pişirirken, suyuna da azıcık döktüm. İsteyen döker, isteyen dökmez. Ben hani fazla tuzsuz olmasın diye döktüm. Eriyor. Tereyağımız çorbamızın üzerine dökeceğim servis yaparken. Çorbanın içini de gösterebilirsin. Çok güzel oldu sevgili takipçilerim. Fokur fokur kaynıyor. Şimdi servise hazırdır. İndiriyorum sevgili takipçilerim. Altını kapatıyorum. Şimdi çorbamız çok muhteşem oldu sevgili takipçilerim. Kapat azdı. Şimdi çorbamızı katıyorum sevgili takipçilerim. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Tasımıza alalım çorbamızı. Çok da muhteşem güzel oldu. Kıvamı da şöyle oldu işte. Fazla kaldıramıyorum, sepiliyor üzerime. Sevgili takipçilerim, üzerine de tereyağı yakmışım. Bir çay kaşığı kırmızı biber, bir çay kaşığı da nane koymuşum içine sevgili takipçilerim. Şimdi üzerine şöyle gezdirelim. Şöyle gezdirelim. Çok muhteşem oldu vallahi. Tadı, her şeysi çok güzel oldu sevgili takipçilerim. Yani yemeğe mahsus oldu sevgili takipçilerim. Şehriyeli tavuklu çorbamız yoğurtlu servise hazırdır. Yiyenlere afiyet olsun. Yapanlara Allah kolaylık versin. Abone olmayı, yorum atmayı, like atmayı da unutmayın. Hoşça kalın, dostça kalın. Emriye'nin mutfağında kalın. Başka videolarda görüşmek üzere. İnşallah iyi olursam eğer başka videolarda görüşürüz. Hayırlı günleriniz olsun sevgili takipçilerim. Muhteşem. Şöyle yakından da çekebilirsin.